26 Mayıs Salı akşamından, bayramın son gününden tüm değerli dostlarıma mutlu, huzurlu, sağlıklı akşamlar dilerim. Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Çevrenize virüsü değil, umudu bulaştırmanız dileklerimle bu akşam Ramazan bayramının son akşamı sizlere sevgilerimi, saygılarımı bir kez daha ilk kez canlı yayınıma katılan değerli arkadaşlarım için bayramlarını kutluyorum, mübarek olmasını diliyorum. Başlık attım bu akşamki canlı yayınıma çünkü bu video aynı zamanda diğer sosyal paylaşım sitelerimde ve YouTube'da da paylaşılıyor. Bu koronavirüsü bitmeyecek başlığını YouTube'a yüklerken de kullanacağım. Çünkü bir sosyal deney yapıyorum açıkçası. Yarın size sonuçlarını iletirim. Muhtemelen en çok izlenen videolarımdan birisi olacak isminden dolayı YouTube'da. Çünkü korkuya dair daha çok insanın herhalde bir algısı var. Bunu fark etmeye başladım. Yani korkunç bir başlık gördüğünüzde, korkutulan bir başlık gördüğünüzde, olumsuz bir başlık görüldüğünde sözün meclisten dışarı insan psikolojisi gereği herhalde daha çok dinleme, daha çok böyle gerçeklerden uzaklaşma algısı içerisine giriliyor. Bu sebepten dolayı aslında doğruları aktarabilmek adına YouTube'da gerçekleştireceğim bu sosyal deneyim için sizlerin affına sığınarak korona ömür boyu sürecek başlığını attım. Gerçekten de gerçi ömür boyu sürecek. Neden ömür boyu sürecek? Çünkü bu hepimize bulaşacak arkadaşlar. Yani bir grip gibi düşünün. Sürekli olarak bu örneği tekrarlıyorum. Dünyada ortaya çıkan bir virüs ve ama ikinci dalga halinde, ama 50. dalga halinde, ama 2 yıl içerisinde, ama 100 yıl içerisinde bu virüsü kapmayan insan bedeni dünyada kalmayacak. Fakat neden korkmuyoruz, neden bu kadar uysal, neden bu kadar sakin davranıyorum derseniz bu işin piyasada zaten 50 tane ilacı var. Doktorlarımız işte bu şekilde aslanlar gibi hepsi çalışarak yaşam kurtarıyorlar. Bugün 1400'ün üzerinde kişi iyileşti, ailelerine döndü. Bayramın son gününde bayramlaşıyorlar. 29 kişi ne yazık ki yaşamını yitirdi. Sizleri sürekli olarak vaka sayılarına boğuyorlar. 1400 kişi bugün bu rahatsızlığa kapıldı, 29 kişi öldü. Değil arkadaşlar, 83 milyon insan içinde bugün ne yazık ki 29 vatandaşımız bu illete kurban gitti, yaşamını yitirdi. Bu böyle devam edecek. Vaka sayılarının sıfır olmasını asla beklemeyin. Çünkü yeryüzünde bu illet, bu virüs sürekli olarak devam edecek. Ölüm oranlarının sıfıra inmesini asla beklemeyin. Yani beklenti vaka ve ölümde sıfırsa böyle bir şey söz konusu olmayacak. Çünkü insanoğlu bu virüsü sürekli olarak grip gibi kapmaya devam edecek. Peki neden 1000'in altı sevindirici vaka sayısında? Çünkü doktorlarımızın ve hemşirelerimizin tam anlamıyla yetişebilmeleri ve sağlık sistemimizin çökmemesi için 1000'in altında kalmasına özen gösteriliyor. Sebebi tamamen bu. Vaka sayıları sıfıra inmedi, işte bu yasaklar kalkmayacak etmeyecek gibi asla düşünmeyin. Remdesivirinden Dornaz alfasına, Korokin ismindeki yerli üretilen ilacından daha birçok muadiline kadar dünyada bu işin aşısı var. Oxford Üniversitesi de zaten düzeltiyorum ilacı var. Oxford Üniversitesi de aşıyı Haziran aylarında piyasaya süreceğini zaten iddia etmişti. Şimdi korkuya karşı bir ilgimiz var. Bakın bugün Saruhanlı'da, Saruhanlı Devlet Hastanesi'nde 15-20 bin merkez nüfuslu olan bir ilçemiz. Manisa'nın 17 ilçesinden bir tanesi açıkçası. Manisa'daki ilçelerimiz arasında en güzide ilçelerimizden, gerçekten bugün değerli belediye başkanıyla da sohbet ettim. Devlet hastanesinde 4 hemşiremizin ne yazık ki koronavirüse kapıldıkları ortaya çıktı ve hemen kendilerinin tedavilerine başlandı Manisa'daki pandemi hastanesinde. Fakat bir dandirik diyeceğim. Çünkü bakın internetteki internet siteleri tıklandıkça para kazanıyorlar. Reklam sayıları artıyor. Yani günde 1000 kere o internet sitesine girerseniz onlara reklam verenlerin sayıları artıyor. Günde 1 milyon kez bir internet sitesine giriliyorsa izlenme sayıları artıyor. Bir dandirik olarak tabir ediyorum. İnternet sitesi bir hastane fotoğrafı koymuş. Saruhan'daki olaydan bugün bahsederken bir hastane fotoğrafı koymuş ve hastanenin üzerine, o yazının üzerine aynen şu cümleyi kullanmış. Bir kent alarmda, hastane kapatıldı, doktor ve hemşireler koronaya yakalandı. Bir kent alarmda. Ya Manisa'da oturan benim, kimsenin alarmda olduğu yok. Ya da bugün işte Saruhan'da bizzat o hastanede çalışan çok değerli bir hemşire dostumuzla da sohbet ettim. Belediye başkanımızla da sohbet ettim Saruhan'da. Kimsenin alarmda falan olduğu yok. Fakat korku cümlesi başlığı taşıdığı için herkes bu haberin üstüne çullanıyor. O 4 hemşiremize, sağlık personelimize de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bugün WhatsApp gruplarına ve Facebook'ta normalleşme planı dolandı. Alttaki yorumlara bakıyorum, işte bitmeyecek bu olay, etmeyecek. Korkuyla yaklaşılınca gerçeklerden uzaklaştırılıyorsunuz değerli arkadaşlarım. O paylaşılan normalleşme planı 2 hafta önceki plan. Yani eğer ki dikkat ederseniz 12 Haziran'da camilerde cuma namazının kılınmaya başlanacağı yazıyor o normalleşme planında. 2 hafta önceki plan. Çünkü bizzat geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı yapmış olduğu açıklamada 12 Haziran'da cuma namazlarını başlatacak olmasını geriye çekti. 29 Mayıs Cuma gününde, yani bu cuma Cuma namazıyla birlikte günde iki vakitte sadece izin vererek camileri açıyorum dedi. 29 Mayıs'ın da özelliği ne? Hani siyasiler en doğru zamanda böyle hamle yapmak, müjdeyi vermek ister. Çünkü rol kesmek, rol çarpmak isterler. Daha çok böyle seçmenlerin gönlüne dokunsun isterler. 29 Mayıs'ın da anlamı İstanbul'un fethi. İstanbul'un fethinde <laughs> göreceksiniz. Normal bir şey. Yani bunu bakmayın böyle bir tebessüm ettim de dalga geçme anlamında söylemiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı muhtemelen İstanbul'da yeni yapılan Çatalca Camii'ydi zannedersem. O camide bizzat Cuma namazına katılmak suretiyle İstanbul'un fethine denk gelen günde Cuma namazıyla birlikte camileri açmış olacak. O sizlerin yanlışlıkla da olsa bazılarının paylaşmış olduğu normalleşme planı 2 hafta önceki plan ve bugün haberlere baktım, çifte bayram yaşayacağız diye Cumhurbaşkanı'nın iddiası vardı ama bugün açıklama yapmadı. Perşembe günü kabine toplanacakmış, Bakanlar Kurulu ve muhtemelen önümüzdeki günlere dair normalleşmeyi, önümüzdeki günlere dair yasakların kaldırılmasını da Perşembe akşam 7-8'e yetiştireceklerdir toplantı sonrasını. Bu sebepten dolayı başlığı kötü olan haberlere lütfen çok fazla takılmayın. Bakıyorum işte aşı çalışmalarındaki sonuçlar başarı göstermedi diye internet sayfaları paylaşılıyor. Dediğim gibi bu tıklanma oranları arttıkça internet sayfalarında reklam alıyorlar. Tamamen amaçları dikkat çekici başlık atmak, tamamen sizlerin algısını yönetmek. Tıklıyorsunuz, aşı çalışmaları nasıl sonuca ulaşamadı diye bakıyorsunuz, 25 Mart tarihli haber aslında. Yani 2 ay önceki haberi o kadar korkuyoruz ki tarihine bile bakmadan bugünmüşçesine paylaşıp başkalarına da paniği ve korkuyu yaymaya devam ediyoruz. Yani bunu yapmamalıyız. Korkudan uzaklaşmalıyız. Bugün haberlerde İstanbul'da ve İzmir'de yapılan bir çemberli böyle normalleşme çabaları göründü. Mutlaka doğru düşünülerek yapılmış bir olaydır ama bence psikolojik olarak yanlış bir uygulama. İzmir'de Kordon'da, İstanbul'da da böyle park bahçelerinin olduğu yerlerde daireler çizilmiş. Muhtemelen kireçle beyaz daireler çizilmiş. Aralarda o dairelerin 1,5 metre mesafe, o dairelerin içerisinde oturacak arkadaş grupları diğer gruplarla birbirlerine mesafeli olacak. Şimdi mantık yürütüyorum. 10 tane arkadaş diyelim ki biz telefonla buluştuk. Hadi dedik falanca parka gidiyoruz Türkiye'de. Falanca parka gidelim dedik. Oradaki o çemberin arasına içine girdik. Ama onumuzda farklı evlerden geldik. Yani çemberin içerisinde birbirimize zaten bulaştırmış olacağız. Yani bunda şöyle bir mantık güdülüyor zannedersem farkında olunmadan. Bu çemberdeki birbirine bulaştıranlar diğer çemberdeki birbirine bulaştıranlara bulaştırmasın gibi bir anlam taşıyor olabilir.
Çok doğru olarak düşünülmüş belki bir projedir. Fakat ben işin psikoloji boyutundayım. Zaten psikolojik olarak çıldırmış durumdayız. Yasaklar Perşembe gününden itibaren kalkacağına yürekten inanıyorum. Perşembe günü kalktıktan sonra sokaklarda böylesine çemberleri görerek bu işin bitmeyeceğine dair bilinçaltı bir psikolojiyle daha da kötüye maruz kalmamak için o çemberlerin farklı bir yolla, farklı bir şekilde belki de halka sunulması psikolojik olarak daha uygun olur. Sizlerden sorular geliyor değerli arkadaşlarım. 5G konusuna hiç değinmiyorsun. Bütün dünyada işte 5G bu virüsü tetiklediğine, radyasyon yaydığına dair söylüyorsunuz ama 5G bence dikkat dağıtmak adına çıkartılmış bir haber olabilir. Neyin dikkatini dağıtmak adına bunu da söyleyeceğim. Biz Umre'den gelen vatandaşların tabii ki karantina altına alınması gerekiyordu. Ancak salgının yayıldığı dönemden itibaren, çünkü Umre Kasım ve Nisan ayları içerisinde olur. Ocak ayından sonra Umre'ye gidip dönen vatandaşlarımızın sayısı 10 bindi. Bir yılda toplam 25 bin umreci vardı ama pandemiden sonra yurda dönenlerin, yani hastalık kapabilecek durumda olan umreciler 10 bin kişiydi. Bütün medya bizi o 10 bin kişiye öyle bir yönlendirdi ki umreci de umreci, umreci de umreci. Tamam, karantinaya girmeleri gerekiyordu. Bunda bir sıkıntı yok. Ama bizler umrecileri, umreden gelen vatandaşları konuşurken o 10 bin kişiyi ne yazık ki üniversitelerin kapatılıp evlerine bütün Türkiye'nin dağıtılacağı yaklaşık 2,5 milyon öğrencinin evlerine birbirlerine dokunmadan, birbirlerine tren garlarında, otogarlarda, havaalanlarında birbirleriyle temas etmeden evlerine gidebilmelerini unuttuk. Proje üretmeyi unuttuk. Bunun çaresini aramayı unuttuk. 10 bin kişiye medya bizi yönlendirirken 2,5 milyon kişinin alt alta üst üste evlerine dağılmalarına seyirci kaldık. Bu 5G'de benim anladığım kadarıyla dikkat dağıtmak üzerine kurulu. Şimdi hani görsel olarak da size örnek vereyim. Evde yapacak başka bir şey olmadığı için. Eşofmanlı hoca gibi olduk o Güldür Güldür'deki. Şimdi dünyayı böyle düşünün değerli arkadaşlarım. Bunun dünya olduğunu düşünün. 5G'ye biz takılıyoruz ya. Bu Elon Musk denilen arkadaş, Amerika'nın yeni parlattığı, dünyaya işte çağdaş harika bir beyin olarak sunduğu Elon Musk yaklaşık bir yıldır uzaya uydular fırlatıyor. Bu uydular da internet ağını çok hızlı bir biçimde yapacak uydularmış. 1969, düzeltiyorum, 1960'lardan bu yana uzaya uydu fırlatılıyor ki dış uzaya, yani dünyanın dışına, dışındaki yörüngeye dünyadaki ülkeler uydu fırlatıyor. 60 yıldır dünyada uzaya fırlatılan bu TürkSat'lar, Hotbird'ler vesaire televizyon uyduları da dahil olmak üzere toplam sayısı 10.000.
Elon Musk'ın 3 yıl içerisinde uzaya göndereceği o Starlink denilen uydular, internet için deniliyor güya tırnak içinde, 42 bin uydu gönderiyor. Bakın insanlık tarihi 10 bin uydu gönderdi. Elon Musk 42 bin uyduyu 3 yıl içerisinde gönderecek. Ve şöyle bir detay var. Elon Musk'ın uydularının dünyanın tamamen dışındaki yörüngeye girmeyecek. Dünyanın sadece, daha doğrusu yeryüzünden 500 kilometre yukarıda konumlanacaklar. Yani İzmir'den Ankara kadar bir mesafede konumlanacaklar. Onu da şöyle düşünün. Bunun dünya olduğunu kabul ettik ya. <laughs> Evdeki malzemelerden mümkün olduğunca görsel anlatmaya çalışıyorum. Dünyanın etrafında bu şekilde 500 kilometre yukarıda dünyayı saran 42 bin tane uydu düşünün arkadaşlar. 500 kilometre yukarımızda. Bakın buna dikkatinizi çekiyorum. Bu ne için diyorlar? İnterneti hızlandıracak. Hani şimdi 5G radyasyon yayıyor, işte sokağımızda, mahallemizde 4.5G'li baz istasyonları istemiyoruz diyoruz ya. 500 kilometre üstümüzde dünyayı ağ gibi saracak olan 42 bin tane uydu. Bizlere internet erişimini o çok hızlı bir biçimde ulaştırabilmek adına acaba kaç G hızında 500 kilometreden bize indirecek interneti? 10G mi olacak? 15G hızında mı? 20G mi? 5G olayına medyanın bizi yönlendirip radyasyon yayıyor derken Elon Musk'ın tepemizde bizi 42 bin uyduyla gözetleyeceği, sokaktaki konuşmalarımızı duyabileceği, buna dair çünkü Hollywood'un çektiği filmler var. Ayrıca 500 kilometreden interneti yaymak için dünyaya salgılayacağı radyasyonu da düşünmenizi ve asıl onu gözden kaçırmamanızı özellikle vurgularım. Sormuş olduğunuz sorulardan bir tanesi de değerli arkadaşlar, İtalya'da bir otopsi yapıldığı söyleniyor. Şimdi ben sizlere gerek önceki ana haber bültenlerimde gerekse 90 gündür yapmış olduğum bu canlı yayınlarda iki farklı görüş diyelim medya. Örnek veriyorum Sözcü ve Cumhuriyet Gazetesi. Bir diğer kutupta da diyelim ki Yeni Şafak ve Akit Gazetesi. Her iki farklı uçtaki medyadan onaylatmadığım, her iki farklı uçtaki medyada da aynı çıkmamış haberi ben bugüne kadar sizlere dürüstlüğümü, güvenilirliğimi zedelememek adına sizlerle paylaşmadım. Bu İtalya'da bir otopsi yapıldığı söyleniyor. Sadece tek bir internet sitesinde bunun haberi çıktı. Olay yanlıştır, yalandır demiyorum. Sadece size sunabilmem için yeterli haber kaynağına sahip olamadım. Kısaca özetleyeyim iddia edilenin ne olduğunu. İtalyan doktorlar otopsi gerçekleştiriyorlar insan vücudunda ve bütün damarlarda, koronadan ölen bir kişinin bütün damarlarında pıhtılaşma buluyorlar. Bu pıhtılaşma sebebiyle kanın ve oksijenin taşınamadığını, boğularak insanların ölmesinin sebebinin pıhtılaşma olduğu iddia ediliyor.
Bu sebepten dolayı aslında bu bir virüs değil, vücutta kanı pıhtılaştıran bir bakteri olduğu iddiası ve gereğinden fazla büyütüldüğü iddiası var bana sorduğunuz o sorunun içeriğinde. Ama ben bunu dediğim gibi iki farklı görüşteki kaynaktan onaylatmadığım için sizlerle bu haberi doğru diye paylaşamıyorum. Yalan da demiyorum ama en azından ben sizlere ki bu paylaşmıyorum. Çipten bahsediyorsunuz, soruyorsunuz niye çipten bahsetmiyorsunuz diye. İsveç çip diye girdiğinizde İsveç'teki 3000 İsveç vatandaşı geçtiğimiz yıllarda çip taktırmış arkadaşlar. Böyle tam baş parmağıyla işaret parmağı arasına bir sim kart büyüklüğünde bir çip takıyorlar ve bunu barkod okuyucu gibi her yerde kullanıyorlar. Banka hesapları olsun, işte metroya binişlerde olsun tek bir çiple bütün geçişlerini sağlayabiliyorlar. Fakat bir sim kart gibi olmayacak bu çip. Yani emperyalizmin insanlara takmaya çalıştığı çipi böyle sim kart gibi düşünmeyin. Gözle görülemeyen derecede nanoteknoloji diye tabir edilen, bizim göremeyeceğimiz, vücutta kanın içerisinde dolaşabilecek olan bir bilimsel böyle organizma düşünün. Bir bilimsel, bir mekanik organizmanın adı çip olacak ve hiçbir şey dünyada zorlamayla olmaz arkadaşlar. Bile isteye gidip de o çipleri taktıracağız. Eğer aklımızı başımıza alıp da Mustafa Kemal Atatürk'ün emperyalizmi yendiği yolu takip etmezsek. Hadi canım, kim taktıracak, kim edecek? Haftaya bir yere gitmek isterseniz o hayat evde eve sığar uygulamasından kod alacaksınız ve nereye gittiğiniz yapılacak. Zaten bugün nereye binseniz TC kimlik numaranızı veriyorsunuz. Zaten telefonunuzda indirdiğiniz uygulamalarla bizzat sizi takip etmesi isteniyor. Ya hadi isyan edin. Ben kesinlikle Hayat Eve Sığar programından, uygulamasından şifre almadan İstanbul'a gitmek istiyorum deyin. Gidemeyeceksiniz. O size verilecek olan kodu isteyecek çünkü otobüs firmaları ya da uçak firmaları. Siz de tamam diyeceksiniz. O uygulamayı yapacaksınız. Bunda bir zarar vardır yoktur demiyorum. Ama çip de bizzat sizlerin isteğiyle sunulacak. 5 yıl içerisinde olur, 10 yıl içerisinde olur. Bunun şeyini bilmiyorum. Şu var. Çok korkuyoruz dedik ya, ilacı bekledik, ilaç konuşulmuyor. Yani dünyada 50 çeşit ilaç var, ilacı bekledik, hala korkmaya devam ediyoruz. Hala birbirimizi asılsız iddialarla, haberlerle korkutmaya devam ediyoruz. İyileşen hasta sayısını görmeyip vaka sayısına ve ölüm oranlarına kilitlenmiş durumdayız. Bu bitmeyecek. İşte falanca kaynımın eltisi 2 yıl sürecek diyor. Çünkü falanca ismini hatırlamadığı bir doktordan duymuş. Mişlerle, muşlarla birbirimizi o kadar korkuttuk ki ben size Çok bir özlü söz söyleyeyim. Bugün uydurdum. Uydurdum bir özlü söz söyleyeyim. Ne kadar korkarsanız, ne kadar geri eskisi gibi olmayacak diye sanırsanız aslında hakkınız olan bir şey size azar azar verilirken bunu lütuf olarak sayarsınız. Bu Türkiye'de de olur, bu dünyanın dört bir tarafında da olur. Nasıl olur? Eğer ki bir mevki makam sahibiyseniz, sözün meclisten dışarı, ilk gün o mevki makama oturduğunuz gibi değilsinizdir. Değişmiş olabilirsiniz. Bu siyasette de böyledir. Bu bir devlet dairesinde ya da özel kurumda da böyledir. Eğer ki bir yöneticinin altında çalışıyorsanız normalde izin sizin hakkınız değil mi arkadaşım? Yani kanunlar içerisinde izin yapmak sizin hakkınız. Ama insan doğası gereği yöneticinizden korktuğunuz için, yöneticinizden çekindiğiniz, hakkınızı aramadığınız için ne düşünüyorsunuz? Aman acaba müdür bey bugün eşref saatinde midir? Aman işte müdür beye gideyim önce, müdür bey nasılsınız, işte Fenerbahçe'nin son transferini duydunuz mu, Galatasaray şöyle yaptı etti diye onun gönlünü alma çabasındasınız. Ya da aman işte müdür bey kızdırmadan nasıl bunu söyleyeyim de haftaya ailemle birlikte tatile çıkayım diye kendi kendinize kurmuyor musunuz? Bir yöneticinin altında çalışıyorsanız. Niye buna ihtiyaç duyuyorsunuz? Sizin zaten izin yapmak hakkınız. Bir yöneticiden neden izninizi, hakkınızı alabilmek adına 4 takla 40 takla atar hale geliyorsunuz? İşte bu korona sürecinde geçtiğimiz günlerde dedim ya, özgürlükler verilmez, özgürlükler alınır diye. Eğer ki siz ilaçlar çıktığı halde, eğer ki tedaviler çıktığı halde neden hala ben dükkanımı açamıyorum? Neden hala ben seyahat edemiyorum? Neden ben hala bu kadar korkutuluyorum diye sormuyorsanız, kusura bakmayın ama mevki makamda, bütün dünya için söylüyorum, mevki makamda oturan insanlar da size özgürlüklerinizi azar azar verirken siz de bunu lütuf olarak görüp alkışlarsınız. İşte özgürlüklerimizi veriyor gibi kabullenme durumuna girersiniz ne yazık ki. Bir kez daha o bulmuş olduğum cümleyi söyleyeyim. Ne kadar korkarsanız, ne kadar korkutulursanız, ne kadar geri gelmeyecek gibi sayarsanız asıl hakkınız olan haklar size azar azar verilirken bunu lütuf olarak sayarsınız. Çünkü bilinçaltınız ezilmeyi, o hakkınız olan şeyi lütuf olarak görmeyi bir kere benimsemiştir. Gelelim bugün medyada sizlere sunulmayan haberlere. Bu arada geçtiğimiz hafta dedim ya, 2 gün gündem değiştirilecek, koronanın nasıl geçtiğini dahi fark etmeyeceksiniz diye. Bugün 1,5 dakika zannedersem bir haber bülteninde, bir saatlik haber bülteninde 1,5 dakika yer <laughs> verdiler koronaya. Yavaş yavaş gündem değişiyor galiba. Yok İYİ Parti, AK Parti'nin Bayramdaki atışması, yok işte falanca şeyler, başka şeyler. Bakın bugün haber bültenlerinde ben doğru düzgün vaka ve ölüm sayılarını, iyileşen sayılarını dahi görmedim. İnternetten Fahrettin Koca'nın Twitter'ından baktım sizlere söyleyebilmek adına. Yavaş yavaş unutturulacağız, göreceksiniz. Peki bugünkü haberlerde ağırlıklı olarak ne vardı? Japonya'ya tatile gitmek istiyorsanız değerli arkadaşlar, Japon hükümeti bir karar aldı. Kendi ülkesine gelen turistlerin bütün harcamalarının yarısını Japon hükümeti karşılayacakmış. Olur yurt dışı tatiliniz varsa Japonya'ya gidin. Çünkü tüm masraflarınızın, yapacağınız bütün masrafların, oradaki harcamalarınızın da yarısını Japonya ödeyecek değerli arkadaşlarım. Bir diğer güzel haber, Avrupa'da ilk bu hastalığı yendim diyen ülke Balkanlardaki Karadağ oldu. Karadağ vaka sayısını ve ölüm sayısını sıfırladı. Gerçekten de tebrik ediyorum ama sonsuza kadar sürmeyecek. Çünkü İtalya'dan bir misafirleri gelecek. Biz kalkacağız buradan, turistik olarak gideceğiz. Dünyada asla vaka sayısı ve ölüm oranları düşmeyecek. Bu bir grip gibi, ilacı olan, çaresi olan bir hastalık gibi dünyada sonsuza kadar devam edecek. Dünya Sağlık Örgütü, insanların sağlığından sorumlu olup da emperyalizmin uşaklığını yapan Dünya Sağlık Örgütü bugün bir karar aldı arkadaşlar. İlacın adını vermeyeyim çünkü eczanelerde satılan bir olay. Geçtiğimiz hafta Trump dedi ya, ben 3 haftadır bu koronanın ilacını kullanıyorum diye mevcut bir sıtma ilacını kullandığını açıklamıştı. Dünya Sağlık Örgütü o Trump'ın açıkladığı ve Trump'ın açıklamasından 3 saat sonra İngiltere'nin 16 milyon tablet almak için ihaleye çıktığı sıtma ilacını klinik araştırmalarını geçici olarak durdurdu dünyada. Niye durduruyorsun arkadaşım? Ne güzel araştırıyor bilim insanları. İşte tam olarak sonuca ulaşılamıyor, bir dursun, bir bakalım diye o sıtma ilacının, Trump'ın kullandığı, İngiltere'nin 16 milyon tablet ihaleye çıktığı sıtma ilacının klinik çalışmalarını da Dünya Sağlık Örgütü durdurdu arkadaşlar. Acaba hani hep Remdesivir, Remdesivir ben takmış durumdayım ya. Trump'ın açıklamasıyla, İngiltere'nin ihaleye çıkmasıyla o Remdesivir'in tekerine çomak mı sokulmaya çalışıldı? Bu sebepten dolayı mı o sıtma ilacı yasaklandı da Remdesivir'in önü açılsın? Bu işin takdirini sizlere bırakıyorum değerli arkadaşlarım. Bugün bayramın son günü. Mezarlıklara bakın, keşkelerle dolu. Hani son saatleri bile olsa bayram, özel günler insanların birbirini araması, küslükleri unutması için aslında birer vesiledir, birer sebeptir. Sonradan keşke dememek adına ya iyi ki yapmışım deyin. Eğer gönül kırgınlığınız olan birisi varsa, eğer ki sebepsiz yere küstüğünüz bir arkadaşınız, akrabanız, dostunuz varsa Canlı yayın birazdan bitiriyorum. Lütfen sarılın telefonlara. İleride onu kaybettikten sonra keşke dememek adına ya iyi ki aramışım, sudan sebepten dolayı zaten küsmüştüm deyin. Yarın sizlere çok özel, çok güzel bir aşk hikayesi anlatacağım. Korona haberlerinin yanı sıra yarın 21.05'te canlı yayında buluşuncaya dek bayramınızı bir kez daha kutluyorum. Mübarek olsun. Bir sonraki bayramlarda daha güzel bayramlar yaşayalım. Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Çevrenize virüsü değil, umudu bulaştırmanız dileklerimle iyi akşamlar diliyorum.